Evet, Ramazan'a sayılı günler kaldı dedik. Şimdi arkadaşımız Adnan Sular halde. Acaba sebze meyve fiyatları şu anda ne durumda? Hemen sözü Adnan Sular'a bırakalım. Adnan.
Evet, Ramazan'a sayılı günler kaldı. En çok merak edilen konu ise hiç şüphesiz ki sebze ve meyve fiyatlarında artış olup olmayacağı. Aslında bununla ilgili de e, biliyorsunuz Türkiye Halciler Konfederasyonu Başkanı Yüksel Tavşan bir açıklama yaptı ve fiyatların artacağını ifade etti. Peki bu artış e, sadece e, üreticilerden mi kaynaklanacak? Hayır, bu kere aslında tamamen vatandaşlardan kaynaklı bir artış olabilir. Peki bu nasıl oluyor? Aslında bunu konuşacağız. Bunu e, konuşmak için de şu anda Bayrampaşa Sebze ve Meyve halindeyiz. Yanımda bir konuğumuz var. Efendim, e, Yüksel Tavşan Bey'in açıklamasını e, siz de okumuşsunuzdur.
Okuduk.
E, siz de Türkiye Halciler Konfederasyonu Başkanı açıklamasını duyduktan sonra elbette ki bir e, yorum getireceksiniz. Ben öncelikle sizi tanıtayım seyircilerimize. Muhittin Baran, İstanbul Halciler Derneği Başkan Yardımcısı. Efendim, e, tabii sürekli savaş ekonomisi, pandemi derken üretim, e, ek gelirler, ek giderler fiyatları arttırdı. Şuradan başlayalım. Şu an e, fiyatlar geçen haftalara göre nasıl efendim?
Şimdi geçen haftalara göre stabil gidiyor ama farklı ürünlerin farklı hikayeleri oluyor. Örneğin şu anda e, sebzeler örtü altında, seralarda yetiştiği için bir araftayız. Yani örtü altının artık havaların ısınmasıyla birlikte artması gerekir. Açık alanların da artık ekilişe, e, yaza hazırlık aşaması olduğu için arafta bir boşluk oldu. E, tabii ki kuşkusuz tarım girdilerinin çok ciddi artışları söz konusu. İhracatın ciddi bir talebi söz konusu. İşte olumsuz havaların bu yıl sebzeyi örtü altını işte güneşle irdilidir, ısınmayla irdilidir. Bunları olumsuz yönde etkiledi ve evre evre meyve sebze fiyatlarının çok yüksek olduğunu, insanların alım gücünü aştığını, biz de burada bir hal esnafı olarak, üretici temsilcisi olarak muzdarip oluyoruz. Biz de doğru, sağlıklı bir fiyatın oluşabilmesi için üretici emeğinin karşılığını alabilme noktasında nihai tüketici de ucuz, makul ve sürekli tüketebilmesi için doğru, doğru ve sağlıklı fiyatların oluşmasından yanayız. Hallerin kuruluş amacı üreticilerin ürünlerinin paraya dönüştüğü, emeğe dönüştüğü satış noktalarıdır. Biz üretici adına burada satış yaparız. Brüt yüzde sekizimizi alırız. Burada üretici üretecek, nihai tüketici de ucuza veya makul, ucuz belki ifadesi şey olur, makul fiyatta ürünü tüketmesi lazım. Üretici de ürünün değerini alabilmeli ki seneye bu ürünü tekrar ekebilsin. Kuşkusuz önümüz Ramazan ayı. Biz de kırk yıldır bu sektörde olan bir insan olarak yılların verdiği tecrübemize dayanarak bir şeyler ifade ederseniz şöyle ki her yıl Ramazan geldiğinde, Ramazan mübarek bir ay, bereketli bir ay. Ee, inşallah bunu seksen üç milyon tüm dünya insanı yaşar.
Burada ilk on gün ciddi bir talep oluyor. Ö, e, tencere ürünlerine, işte patatesdir, soğandır, kabaktır, sivri biberdir, domatesdir. Şu anda da domates çok ciddi revaçta. Üretim yok. Evet. Üretim olmadığı için gerçekten fiyatlar çok yüksek. Burada eğer tüketicilerimiz ciddi bir talep söz konusu etmezse, yani evinin ihtiyacı o gün eğer bir kilo domatesse bir kilo alırsa burada ma- makul düzeyde bu seyirde fiyatlarımız gider. Ama tamamen meyve sebze arz talep dengesiyle irdilidir, çakışır. Burada satıcı ve alıcılar karşı karşıya gelerek fiyatlar oluşur. Talep, arıza ve talebe göre eğer ki üreti, tüketicimiz bir kilo yerine beş kilo alacak olursa kuşkusuz bu kaçınılmaz bir şeydir. Fiyat artışlarını yaşayacağız. Yağda, şekerde ve başka ürünlerde yaşadığımız gibi bunu seksen üç milyon olarak üreticimizle, tüketicimizle, hal esnafıyla, tüccarıyla hep birlikte bu ülke bizim. Bu ülkenin temel ihtiyaç gıda maddelerini her insan tüketmelidir. Burada bir açgözlülük veya doyumsuzluk, Ramazan ayıdır, nefis taşıyoruz. Bir açgözlülük zannediyoruz ki akşam olduğu zaman işte bir kilo portakalı bir kişimiz bitirebilir. Halbuki iftarı açtıktan sonra tüketeceğimiz bir veya iki adet portakaldır.
O zaman şu var değil mi?
Bilinçli alışveriş yapmamız lazım.
Mesela o zaman şu var yani e, Sayın e, Yüksel Tavşan fiyatlar artar dedi ama bu da dediğiniz gibi eğer arz ve talep konusunda biraz da tüketiciye iş düşüyor. İhtiyacın kadar al, fiyatlar artmasın. Türkçesi bu aslında.
Biz de Türkiye Haller Federasyonu üyesiyiz. Ben de orada bir e, delegesiyim. Başkanımız çok doğru ifadeler kullandı. Yani işte biraz önce de ifade ettiğim gibi biz de kırk yıldır bu sektördeyiz. Her Ramazan ilk on gün bu yaz ayında da olmuş olsa, sonbaharda da olsa, ilkbaharda Ramazan hangi ayla çakışırsa o ilk gün, ilk on gün ciddi anlamda tencere ürünlerinde ciddi bir artış söz konusu oluyor. Kuşkusuz meyve sebze de Yüksel Başkanımızın da ifade ettiği gibi bir fabrika ürünü değil, bir makine ürünü değil. Yani meyve sebze bir güneşle irdilidir, suyla irdilidir, yakıtla, ısıtmayla. Yani bir makine değil, işte ham maddeyi verdin ucundan meyveyi almak değil. Bunu işte ekiyorsun, biçiyorsun, ilaçlıyorsun, belli bir evresi var, süresi var, bekliyorsun, sonra piyasaya sunuyorsun. E, şimdi meyve sebzede de ciddi bir bu Ukrayna-Rusya savaşıyla beraber, Covid on dokuzla beraber dünyanın birçoğu alanında tarımda ciddi bir daralma söz konusu. Bu daralmanın getirdiği söz konusu, biz Türkiye olarak tarım ülkesiyiz ve tarım ürünlerimize ciddi bir talep söz konusu. Burada da ihracatımızı yapmalıyız. Burada bir tarım planlaması getirilmeli. Tarım planlamasıyla seksen üç milyonun ihtiyacını karşılayıp kalanı da ihraç edebilme noktasında bir çalışma e, yapılması gerekir bakanlıklar düzeyinde.
O zaman bir cümleyle de bir Ramazan e, mesajı alalım efendim sizden.
Ramazan'ın tüm insanlığa, başta ülkemize ve tüm İslam alemine hayırlara vesile olmasını, savaşların son bulmasını, bu dünya bütün insanlığa yeteceğini bilen bir insan olarak savaşların, kardeş kavgalarının artık bitmesi, Ramazan'a yakışır ve yaraşır şekilde İslam coğrafyası ve Müslümanların bir Ramazan yaşamasını e, diliyorum.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Evet, Muhittin Baran, İstanbul Halciler Derneği Başkan Yardımcısı bize son e, durumu aktarmış oldu. Bir kez daha yenileyelim. Evet, fiyat artışları olacak ancak bunlar bu kere halcilerin veyahut da tarlada üreticinin etkisinden değil, tamamen bize bağlı. Yani biz ihtiyaçtan fazlasını alırsak zamlar kaçınılmaz olacak ama ihtiyacımız kadar alırsak fiyatlar stabilize, yani olduğu yerde kalacak. Herhangi bir sıkıntı yaşamayacağız. Temel özeti bu oldu. Ee, ne diyelim, inşallah e, beklediğimiz gibi verdiğimiz mesaj anlaşılır ve insanlarımız ihtiyacı kadar alır ve bu sektör en azından e, Ramazan ayı itibariyle de çok fazla zamlarla karşı karşıya kalmayız diyelim ve sözü tekrar stüdyoya bırakalım.